Arkadaşlar merhaba. WorldStars0001 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız spor, bahis, analiz, spor olarak hizmetinize girmiştir. Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız 5 maçtan bana göre 5 de gelmiştir. Birinci maçımız Danimarka İsrail maçı. 2.5 gol üstü 1.53 orandan. Slovakya Güney Kıbrıs maçı 1.29 orandan 1. Hollanda Türkiye maçı 1.39 orandan 2.5 gol üstü. Hırvatistan Slovenya maçı 1.43 orandan 1. İrlanda Sırbistan maçı 1-1 bitmiştir. Yaptığımız analizlerde İrlanda Sırbistan maçı biraz sıkıntılı bir maçtı. Bunu zaten videomda da söylemiştim. 0-2 çifte şans olarak çıkmaktaydı. Yalnız 0-2 çifte şansın oranı çok düşüktü. Bunu tekrardan taraf bahsine doğru yönelmiştik. Yalnız oyun arkadaşlar 0-2 çifte şans olarak oynayın demiştik. Bu da bu şekilde kuponumuzda tutmuştur. Oynayan arkadaşlarımız tebrik ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.